Matematik Kebapçısına hoş geldin arkadaşım. Bugün sana birbirinden lezzetli, tam yemelik kebap tadında fonksiyon soruları hazırladım. Gel bakalım beraber çözümlere. Demiş ki bana, Şanlıurfa'ya doğru sabit hızla giden bir otobüsün içinde bulunan Deniz, yolculuktaki zamanı değerlendirmek için fonksiyonlar konusunda çalışıyor. Yani arkadaşım bilmiyorum sen hiç yaptın mı ama cidden Deniz şu an sınırları aşmış. Otobüste giderken bile ders çalışıyor. İlginç. Deniz demiş camdan dışarı baktığında birinci durumdaki Şanlıurfa'ya kalan mesafeyi gösteren levhayı görüyor ve saatine bakıyormuş. Bak şimdi arkadaşım ilk durumda Şanlıurfa'ya üç yüz altmış kilometre var ve saat on iki kırk mı? Bir süre sonra demiş camdan dışarı tekrar baktığında ikinci durumdaki levhayı görüyor ve saatine bakıyor. Bak saat on üç yirmi, Şanlıurfa'ya iki yüz seksen kilometre var. Deniz demiş yolculukta geçirdiği saati X ile göstererek X saat sonunda Şanlıurfa'ya kalan yolu kilometre cinsinden ifade eden bir f fonksiyonunu tanımlıyor. Yani arkadaşım ne yapmış? Kendi işini kendisi mi yapmış? Buna göre demiş Deniz'in tanımladığı fx fonksiyonu demiş aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşım seninle şöyle bir yazalım mı? Bak ilk baktığında saat kaç? on iki kırk ilk durumda. İkinci durumda saat kaç? on üç yirmi. Peki arada kaç dakika süre var? on iki kırk, on üç yirmi. Yani arkadaşım arada kırk dakika sürem var. Peki kaç kilometre var ona bakalım. üç yüz altmış kilometre varmış. iki yüz seksen kilometre var. Demek ki bu adam sabit hızla ne kadar gitmiş arkadaşım? seksen kilometre yol mu gitmiş? Onu da buraya yazalım. Bak şimdi ne yapacağım? Diyeceğim ki kırk dakikada kırk dakikada seksen kilometre giderse bir saati bulayım mı arkadaşım? Bir saatte yani bir saat ne yapar arkadaşım? altmış dakika mı yapar? altmış dakikada diyeceğim x kilometre yol gider. E bulalım gelsene ne yapacağım? Saat arttı, kilometre de artar. O zaman ne diyeceğiz? kırk çarpı x diyeceğiz. Eşittir seksen çarpı altmış mı? E düzenleyelim. Sadeleşir. ikiye böldük. Demek ki arkadaşım bir saat Deniz ne yapıyormuş? yüz yirmi kilometre yol mu gidiyormuş? O zaman ne diyeceğim? Her bir saatte arkadaşım aldığı yol yüz yirmi kilometre azalır mı? Mesela diyelim ki toplam yola, yani ben nereden başladığını bilmediğim için toplam yola arkadaşım A diyeyim mi? A eksi diyeceğim değil mi? Her bir saatte yüz yirmi kilometre giderse arkadaşım ilk saatte ne olur? yüz yirmi çarpı x gider mi? O zaman benim fonksiyonum buymuş. Fx eşittir A eksi yüz yirmi x. Peki bak şimdi bana ne demişti? Hangisi olabilir? E bakalım şıklara. Hangisi var yüz yirmi x? Hangisinde var arkadaşım? Sadece Edirne'den var. Demek yola başladığında mesafe altı yüz olabilirmiş. Her bir saatte yüz yirmi gitmiş. İlk saatte yüz yirmi x gider. Cevabımız deniz seçeneği olmuş oldu.
Bak yine arkadaşım çok güzel bir şifre sorusu. Okuyalım sorumuzu. Aşağıda şifreli mesaj oluşturmak için her harf demiş birden yirmi dokuza kadar sayılarla eşleştiriliyor. Bak A sayısı bir, B sayısı iki, C sayısı üç, Ç sayısı dört gibi değil mi? Her bir harfi ne yapmış? Sırasıyla kodlamış. Bir kelime şifrelenirken demiş, kelimedeki her harf fx eşittir üç x artı bir fonksiyonuna göre aşağıdaki şekilde şifreleniyor. Örneğin Ç harfi alfabede dördüncü sırada olduğundan f dört eşittir üç kere dört on iki artı bir, üç x artı bir yerine koymuş arkadaşım, on üç bulunur. Ve Ç harfi yerine on üçüncü harf olan J harfi kullanılır. Neymiş yani arkadaşım? Harfi yerine koyuyorum, bana fonksiyonun sonucu şifreyi mi veriyormuş? Bir daha bir örnek vermiş. Demiş ki M harfi on altıncı harf olduğundan F on altı ne yapar? üç kere on altı kırk sekiz, bir daha eklerim kırk dokuz bulunur. Alfabede kırk dokuz harf bulunmadığından ne yapmış? kırk dokuz sayısını yirmi dokuza bölmüş ve bölümünden kalanı mı yazmış? Kalan bulunur. M harfi demiş yirminci harf olan P harfiyle eşleşir. Harbiden bakalım P harfine yirmi. O zaman arkadaşım anladın mı mantığı? Önce ne yapıyorum? Harfi yerine koyuyorum ve şifreyi buluyorum. Bulduğum fonksiyon şifreyi veriyor. Eğer ki alfabe sayısından fazlaysa verdiğim harfin değeri ne yapıyorum? yirmi dokuza bölüp kalanı yazıyorum. Buna göre bu yöntem ile N Ç kelimesiyle şifrelenen kelime demiş hangisidir? Bak şimdi arkadaşım dikkat. Bana burada neyi tarif etmişti üst tarafta? Fonksiyonun yerine koyacağım harfi söylemişti ama bana burada diyor ki, bana burada şifreyi vermiş, doğru mu? Şifre buymuş. O zaman arkadaşım ne yapacağım şifre buysa? Ben demek ki hangi harfi koyarsam neyi bulurum? Hangi harfi koyarsam K'yi bulurum. Hangi harfi koyarsam E'yi bulurum, doğru mu? Çünkü bana demiş ki şifrelenen kelime demiş hangisi? Bana yerine koyacağım kelimeyi sormuş arkadaşım. Şimdi ne yapalım? Gel seninle bir yazalım arkadaşım. Fonksiyonum ne? Fx eşittir üç x artı bir mi? Bana diyor ki ne harfi olursun? Bakın ne harfi nerede arkadaşım? N harfi burada. Yani üç x artı bir neye eşit olsun bana diyor? Eşittir on yediye mi eşit olsun diyor. E şimdi bak biri karşıya atsam on altı, üç x ne olur? on altıya bölünmez. O zaman arkadaşım ne yapalım? Bir ekleyelim yirmi dokuz. Bak artı yirmi dokuz yapsam o zaman neymiş? üç x artı bir eşittir. Hani tam bölünmüyor ya. yirmi dokuz ekleyelim üzerine. Bak ne oldu? yirmi dokuz, on yedi daha ne yapar? kırk altı yapar. O zaman üç x buradan arkadaşım kırk beş oldu. X demek ki neymiş? on beş. Demek ki N harfinin oluşması için yazacağım şifre ne olmalıymış? on beş. E bakalım burada on beş nerede arkadaşım? on beş burada. L harfi. Demek ki L'yi yerine yazdım. Yani N yerine L mi gelmesi gerekiyormuş? Yazdım. Şimdi gelelim Ç'ye. Bana demiş ki Ç harfi nerede? dörtte. Yani üç x artı birin dörde mi eşit olması lazım? Bak yerine yazalım.
biri karşıya atsam üç x üç yaptı, x eşittir bir. Bak o zaman biri buldum. Demek ki ben hangi harfi yerine biri koysam Ç'ye gidiyormuş? A harfi. Burada da Ç yerine A, A yazacağım. O zaman son da A olur. Bak La'lı bir şey. Nara gitti. Hala gitti. L ile başlar arkadaşım. Lara mı olur? Demek ki E yerine yazmaya gerek yok. Zaten şıklardan çıktı arkadaşım. Direkt cevabımız Edirne seçeneği. Ama gel biz gene yazalım arkadaşım. Bak demiş ki E harfi. Şimdi bak ne olacak? Benim fonksiyonumun gene beni fx eşittir üç x artı bir beni neye getiriyormuş? E harfine. E harfi nerede arkadaşım? altıda. Bak ne oldu? üç x artı bir altı olmaz. Çünkü niye? X o zaman tam sayı olmaz. Karşıya atsam beşe bölünmez. Gel buraya bekleyelim yirmi dokuzu. Bak ne oldu? otuz beş bir çıkar otuz dört gene olmadı arkadaşım. Bir daha ekleyelim yirmi dokuzu. Bak ne oldu? elli sekiz altmış dört. E, üç x artı bir ne olur? altmış dört. biri karşıya atsam üç x eşittir altmış üç. X ne yaptı? yirmi bir. Buldun mu? yirmi bir neye eşitmiş? Bakalım yirmi bire. Buradan arıyorum hemen yirmi biri. Burada R harfi doğru mu? R. Demek ki arkadaşım benim harfim neymiş? Lara yazıyormuşum. Ne çek çıkıyormuş, doğru mu? O zaman yazacağım kelime ne olur? Şifrelenen kelime Lara olmuş olur. Yani arkadaşım güzel zor bir soru bence. Kolay bir soru değildi. Bak yine kebap tadında güzel bir soru arkadaşım. Ne var değil mi? Bowling oyununa benziyor. Labutlar var, ekran var, skor var. Puanlar tam sayı demiş burada. Şunu işaretleyelim. Puanlar tam sayı. Diyor ki dokuz tane labutla oynanan bir bowling yarışmasında üç atış hakkı bulunan Hamdi birinci atışının sonucunu ekranda görmektedir. Ne yapmış arkadaşım birinci atışında? üç tane mi devirmiş? Diyor ki birinci atışta deviremediği labutları ikinci atışta deviren Hamdi demiş. Üçüncü atışta ise yeniden dizilen tüm labutları devirmiştir. O zaman bak şöyle yapalım mı arkadaşım? İlk labutta üç tane devirmişti ya. O zaman ikinci labutta kaç tane devirir? Şimdi dokuz tane labut vardı. İkinci atışta kalan altı tanesini devirir mi? Devirir. Sonra ne olur hatırla bowling oyununu. Labutlardan bir daha dizildi. Sonra bak ne olur burada arkadaşım? dokuzun dokuzunu da devirmiş mi? O zaman puanları yazdım buraya. Demiş ki x demiş labut sayısı olmak üzere dörtten az labut devirirse demiş aldığı puan fx fonksiyonu burada vermiş. X eksi a bölü üç. dört veya dörtten fazla labut devirirse aldığı puan da arkadaşım f'in tersi fonksiyonu muymuş? Hesaplanıyor. Toplamda kırk bir puan aldığına göre diyor a değeri kaçtır? E gel şimdi yazalım seninle arkadaşım. Bak ilk devirmede kaç tane devirdi arkadaşım? Birincide üç tane mi devirdi? üç. O zaman bak üç sayısı dörtten azsa arkadaşım fonksiyon f üç mü olur? O zaman ben buraya f üçü yazacağım. ikiye bakalım.
Bak ikide kaç tane devirdi arkadaşım? altı mı? O zaman bak altı olması için burada ne yazacağım? altı sayısı dörtten fazla ya. O zaman ben buraya f'in tersi x'i mi yazarım? Devam edeyim, üçe geleyim. Bak üçüncü labutta, üçüncü devirmede ne yapar arkadaşım? dokuz tane devirmişti ya. O zaman bu da arkadaşım f'in tersi x olur mu? E gel seninle bir bulalım f'in tersi x'i. F fonksiyonu x eksi a bölü üç ise arkadaşım. F'in tersi ne olur? Neyin tersi x eksi a bölü üçtü? Hatırlayalım senin arkadaşım. üçü yukarı atarım, doğru mu? Ne olur? üç x eksi de artı mı olur? Demek ki fonksiyonun tersi neymiş? üç x artı a mıymış? Bunu da buldum arkadaşım. E şimdi gel yerlerine yazalım. Bak f üç. üç yazayım yerine arkadaşım, burada f fonksiyonunda ne olur? Aldığı puan üç eksi a bölü üç mü aldı buradan? F'in tersini yazarsam ne olur? Bak burada yerine ne yazayım arkadaşım? Burada yerine altı yazayım. Bak ne olur? üç çarpı altı artı a mı oldu? Burada da ne yazalım? F'in tersinde dokuz mu yazalım? Bak üç çarpı dokuz artı a mı oldu? Bana ne diyor sor- soruda? Puanları toplarsan diyor. Neye eşitmiş? kırk bire. Gel o zaman düzenleyelim. Bak burada ne var? üç eksi a bölü üç artı on sekiz artı a artı arkadaşım yirmi yedi artı a neymiş? kırk bir miymiş? Bak ne oldu? üç eksi a bölü üç artı. Bak burada ne var? on sekiz var, yirmi yedi var. Toplayınca ne yapar? kırk beş. Artı arkadaşım. Bak a var, a var. Ne oldu? iki a artı iki a eşittir kırk bir mi? Ne yapalım? Her tarafı çarpalım üç ile. Ne olur? üç eksi a artı üç kere kırk beş yüz otuz beş artı iki a kere üç altı a eşittir arkadaşım. üç kere kırk bir de yüz yirmi üç oldu mu böyle? Bak sonra ne yapalım? üçleri yok edeyim şöyle direkt arkadaşım. Ne, burada ne kaldı? yüz otuz sekiz artı beş a eşittir yüz yirmi üç mü? Atalım yüz otuz sekizi karşıya. O zaman bak beş a ne yaptı? Eksi on beş. Demek ki a değeri neymiş? A eşittir eksi üç bulunmuş oldu arkadaşım. Cevabımız ne oldu? Adana seçeneği olmuş oldu. Bak çok güzel güncel bir soru arkadaşım. Uzun bir tablo sorusu. Demiş ki matematik öğretmeni Esin Hanım fonksiyon çeşitleri konusunu anlatmak için sınıfa dört farklı çiçek ve dört farklı vazo getirmiştir. Esin Hanım çiçeklerin tanım kümesindeki elemanlar, vazoların ise demiş değer kümesindeki elemanlar olduğunu söylemiştir. Konuyu anlattıktan sonra öğrencilere aşağıdaki durumları sırasıyla sormuştur. Bak burada ne var arkadaşım? üç tane durum mu var? bir, iki, üç, dört, üç tane durum var. Öğrencilerin cevapları demiş aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tabloyu buraya aldım ben. Buna göre öğrencilerin hangilerinin verdiği cevaplar doğrudur? Şimdi arkadaşım şöyle yapalım. Bak ilk fonksiyon Fark ettin mi ne yapmış? Her vazoya bir tane mi çiçek koymuş arkadaşım? Bir tane. O zaman bak ne olur? Bakalım. Ayşe demiş ki örten. E şimdi bakalım neydi örten arkadaşım? Değer kümesinde boşta eleman kalmayacak. Değer kümesi neydi? Vazolardı. Bak vazolarda arkadaşım, vazolarda boşta vazo var mı? Yok. O zaman demek ki örten cevabı doğru. E bakalım Bekir'e. Bekir demiş ki bire bir. Neydi bire bir? Her eleman sadece ve sadece bir elemana gitmeli. Evet bakıyorum. Her çiçek sadece bir tane vazoya gitmiş arkadaşım. Bak gördük. O zaman bu da doğru, bire bir. Bak bu da bire bir. Sabit. Şimdi arkadaşım neydi sabit? Her elemanın aynı elemana gitmesi mi lazımdı? Ama bak burada ne olmuş? Her çiçek aynı vazoya gitmemiş ki. Ondan dolayı buna ne diyeceğim? Sabit olamaz. Bunu sildim. Şimdi gelelim ikinci ifadeye. Demiş ki Ayşe sabittir. Her çiçeği aynı vazoya mı göndermiş? Yani tüm elemanlar aynı elemana gitmiş ya. Evet, demek ki sabit ifadem ne? Doğru. Bunu yazdım. Peki Bekir'e bakalım. Bekir demiş ki içine. Neydi içine? Değer kümesinde boşta eleman kalırsa içineydi. Kalmazsa arkadaşım örtendi. Şimdi bak bakalım ikinci durumda. Boşta eleman var mı? Var. Evet, demek ki içine ifadesi doğru. Bu da doğru değil mi arkadaşım? Demek ki Bekir, Ceyda ve Ayşe doğru söylemiş ama örten değil. Örten neydi? Boşta eleman kalmazsa örten oluyordu. Hepsini örtmüş oluyordu. üçe bakalım. Şimdi üçte demiş ki Ayşe içine. Evet bakıyorum. İki tane vazo boşta kalmış ya. Demek ki bu ifade içine. Bunu doğru yaptım arkadaşım. Bakalım Bekir'e. Bekir ne demiş? Sabit demiş. Şimdi arkadaşım burada her çiçek aynı vazoya gitmemiş ki. iki sabitti ama üç sabit değil. O zaman bu yanlış. O zaman Deniz de yanlış olur. Ceyda'nın cevabı doğru olmuş olur. Ayşe'nin verdiği tüm cevaplar doğru. Bekir'in bir yanlışı var. Ceyda'nın tüm cevapları doğru. Deniz'in arkadaşım yanlışları çok fazla. O zaman siliyorum. Bak cevabım ne oldu? Ayşe ve Ceyda mı oldu arkadaşım? Yani cevabımız Deniz seçeneği olmuş oldu. Arkadaşım matematik kebapçısı farkıyla senle kebap tadında bir videonun daha sonuna geldik. Anlamadığın sorular varsa yorum kısmına bunları bana bildirebilirsin. Daha sonraki videoların devamını da görmek istiyorsan bildirimler kısmını açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, iyi çalışmalar.